Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Bu videomuzda hilafet ve saltanat konusu üstünde duracağız. Yani hilafet nedir ve hilafet ve saltanat arasındaki fark nedir? Değerli arkadaşlar, hilafet ve siyaset meselesi dini ve imani, itikadi bir konu değildir. Ancak hariciler ve Şiiler bunu itikadi bir mesele haline getirip çarpıttığı için Ehl-i sünnet uleması onlara cevap olsun diye kelam kitaplarına almış ve izah etmek durumunda kalmışlardır. Bu sebeple itikadi konularla beraber hilafet ve saltanat konusu da anlatılır olmuştur. Yönetim toplumun ihtiyacından kaynaklanan bir meseledir. Topluluk yönetilmek ister. Demirci Efe'nin dediği gibi toplum ya ilimle veya zulümle yönetilir. İlimle yönetmek gayet tabii ki hem ilim hem ihtisas hem beceri ister. Ama zulümle herkes yönetebilir. Onun için yönetimin amacı toplumda hürriyet ve asayişin korunması ve insanların temel hak ve hürriyetlerinin sağlanmasıdır. Ve insanlar arasındaki tecavüzü önlemek, adaleti sağlamak içindir. Yani yönetimin amacı ve hedefi iki şeydir. Birincisi insanın temel haklarını ve hürriyetlerini sağlamak. İkincisi de adalet temin etmek. Dolayısıyla yönetim bunun için ihtiyaç vardır. Ve her toplumda mutlaka bir yönetici vardır ve bulunmalıdır. Çünkü düzen, nizam, intizam, hürriyet, adalet ancak bu şekilde sağlanabilir. Yönetimin amacının temel hak ve hürriyetlerin korunması, adalet ve güvenlik olduğu bütün felsefeciler tarafından, ilim adamları tarafından ve toplumun da buna ihtiyaç olduğu herkes tarafından bilinen bir gerçektir. Hilafet Hazreti Ebubekir radıyallahu anh zamanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vekili olmak, halkın dini ve dünyevi işlerini tanzim ve düzeni için meşru kabul edilmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh buna emirlik adını vermiştir. Dolayısıyla Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a halife denmiş ama Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan sonra Emir el Müminin unvanı kullanılır olmuştur. Çünkü emir ne demektir? İş yapmak demektir. Yönetici de toplumun ihtiyacı olan işleri, muhtaç olduğu hususları yerine getiren, ifa eden, onlara hizmet eden bir makamdır. Dolayısıyla Emir el Müminin tabiri bundan sonra bu şekilde geçerli olmuştur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Seyyid-i Kavme Hadimihim hadis-i şerifi, yani emirlik, reislik değil. Ya millete hizmetkarlıktır. Kim hizmet ederse o efendi olur, o yönetici olur. Dolayısıyla yöneticinin yapması gereken şey emir maruf nehy anil münker ve adalet tesis ve temin etmek, toplumu iyiye, doğruya, güzele yönlendirmektir. Haksızlıkları, adaletleri, zulmü ortadan kaldırmaya çalışmaktır.
Ve yöneticilik bir emanettir. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da emaneti ehline verin buyuruyor. Kime hitap ediyor? Topluma, yani Müslümanlara ve insanlara hitap ediyor. Dolayısıyla yönetime insanları, yöneticiyi kim seçecektir? Demek ki bu ayet-i kerimeye göre toplum seçecektir. Bundan seçim sisteminin olması gerektiği anlaşılıyor. Ki sahabeler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra bakın yöneticiyi kendilerinin seçmesi gerektiğini bu ayet-i kerimeden çıkarmışlar ve toplanarak yöneticiyi belirleme konusunda istişare yapmışlardır. Zaten istişare de Cenab-ı Hakk'ın emridir ve emruhum şura beynehum ayet-i kerimesi Şura suresinde ki meşveretle ilgili meseleleri Cenab-ı Hak ne yapıyor? İnsanlara tevdi ediyor. Yani Yüce Allah buyuruyor ki ben her şeye kadirim ve her şeyi bilirim, her şeyi yaparım. Ben Allah'ım. Dolayısıyla ben ne yaparım? Tek başıma her şeyi idare ederim. Ama sizler acizsiniz, fakirsiniz, cahilsiniz. Dolayısıyla ancak bir araya gelip meşveret yaparak gerçekleri ortaya koyabilirsiniz. Öyleyse meşveret yapın emrediyor. Onun için Müslümanlar yöneticilerini seçmekle mükelleftirler ve sahabeler de bunu bu şekilde uygulamışlardır. Onun için Hazreti Ali radıyallahu anh hilafet meselesi kendisine sorulunca diyor ki bu mesele Müslümanların, toplumun işidir. Onlar kimi meşveretle seçerlerse biz de gider ona tabi oluruz. Ve bu şekilde Haşimiler bu hilafetin, yani Hazreti Ebubekir'in halife seçilmesinde gitmişler. Hazreti Ebubekir'e biat etmişlerdir. Dolayısıyla burada bir hilafet iddiasında bulunmamışlardır. Çünkü meşveret neyi karar vermişse, cemaat yani Müslümanlar kimi seçmişse Haşimiler de Hazreti Ali'de gitmiş ona biat etmiştir. Ve Cenab-ı Allah emaneti ehline verin ayeti kerimesiyle de bu emanetin halk tarafından ehli olan insanlara verilmesi gerektiğini ifade etmiştir. Onun için hilafete ehil olmakta elbette ki bir ilim, beceri, ustalık ve siyaset ister. Dolayısıyla bu özelliklere sahip olan insanlar arasından seçim yapılabilir. Yoksa her önüne gelen ben ehilim diyebilir. Ama buna kim karar verecektir? Elbette ki toplum karar verecektir. Dolayısıyla toplum ehil olan insanları seçecektir. Ehil olanı seçmek, işi ehline vermek, meşveret yapmak ve yöneticiyi seçmek bu dinimize göre nedir? Kur'an-ı Azimüşşan'a göre, sahabelerin tatbikatına göre dinimizin yönetim konusundaki prensiplerini ifade etmektedir. Dolayısıyla bu prensipler çerçevesinde yönetici seçilebilir. İşte hilafet ve dediğimiz mesele bu şekilde yöneticiyi seçmektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.